Herkese merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yepyeni bir video hazırladım. Umarım beğenip izlersiniz. Selçal Kapım dizisinde Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftin çok uyumlu olduğu belirten sosyal medya kullanıcıları sevgili olmalarının temelini etmişdi. Hattı temelli artıq boyut atılmış və çiftin sevgilisi olduğu yöndə artıq arxası kesilməyən iddialar gündəmə gəlmişdi. Fəqətsən zamanlarda çiftin bu iddialar yüzündən birbirinden uzaqaldığı söylentiləri arasındaydı. Kerem Bürsinin sosial paylaşımı hər şeyi ortaya Çıkardı arkadaşlar bir küs bir barışık olduğu iddia edilen Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in son zamanlarda beraber paylaşımlar yapmaması ve fotoğraflarına yorumlar atmaması milyonların gözünden kaçmıyordu zaten Kerem Bürsin her şeyi tüm hayranlarına bildirdi. Hande derçelle yine bir fotoğrafını paylaşarak herkese şaşırttı arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bay bay.